Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız Aralık ayı burç yorumunuzu yapacağım. Evet, e, bakalım bir ay boyunca gündemleriniz, enerjileriniz nasıl olacakmış sevgili kovalar. Şimdi video biraz uzun sürebilir. Çünkü hem sizin burç yorumunuza bakacağım Aralık ayı, hem de aklınızdaki kişinin Aralık ayı burç yorumunuza bakacağım. Aklınızda birisi var ise e, bekleyip izleyebilirsiniz. Yoksa da izlememeyi tercih edebilirsiniz. Size kalmış tabii ki. Evet, e, beni evli olanlar da izleyebilir aklındaki kişiyi. Eşinizin gündü, hani gündemleri neler olabilir gibisinden. Veya da platonik de olsanız, ilişkiniz varsa, aklınızda kim varsa izleyebilirsiniz sevgili kovalar. Şimdi sizlerin yorumunuza gelecek olursak, burada demek ki bir seçim, bir karar vermek aşamasındasınız. Ama burada diyor ki kartlarımız, seçim yapacaksın tamam ama sağlam bir seçim yapmalısın. Yani kararını düzgün vermelisin. Çünkü her şeyi birden istiyorsun diyor. Her şeyi birden isteme. Eğer ki hani kafanız da karışık. Hani o da olsun, o da olsun, onu da istiyorum, onu da istiyorum olursa o zaman olmaz. Enerjilerin düşer diyor. Tek bir işte ya da tek bir hikayede bulunursan eğer ki o senin için daha sağlam olur diyor. Şimdi şöyle bir şey vardır sevgili izleyicilerim. Bir iş arayışı içerisinde olabilirsiniz. Fakat çok fazla tecrübeniz olabilir. Hani her işi yapabilecek kapasitedesinizdir. Çok yönlü bir kişisinizdir. Hangi işi yapmakta karar veremiyorsunuzdur, karar vermekte zorlanıyorsunuzdur. Onu da yapsam, onu da yapsam, onu da yapsam ya da hepsini yapayım gitsin <laughs> diyebilirsiniz. İşte böyle değil de diyor, hangisinde daha uzmansan, daha iyiysen, hangisinde, hangi konuda daha da uzmanlaşmak istersen o konuyu seçebilirsin, o işi seçebilirsin diyor burada. Yani kısacası tercihlerini bir taneye düşürürsen senin için daha iyi olur demiş. Bu hangi konu olursa olsun, ister iş konusunda, ister eğitim konusunda, hangisinde, hani hangi eğitimi tercih etmeliyim gibisinden ya da hangi ilişki olursa olsun. Yani herkesle birlikte değil de bir kişiyi tanımak senin için daha sağlıklı olur demiş. Ve bu şekilde de daha sağlam, daha uzun vadeli, daha sağlıklı. Bakın para kralı uzun vadeyi verir, sağlamlık verir, garanticilik verir. Böyle daha tek bir taneye düşürürsen daha garantili olur ve hem de senin de kafandaki bütün sorunlar bitmiş olur. Çünkü zihnin çok dolu, çok yoğun. Ne yapacağına karar veremediğin için zihnin aşırı böyle e, hapsolmuş vaziyette. Bu seçimi teke indirdiğiniz zaman şuradaki acılarınızın bittiği, zihninizdeki bütün acıların ve bütün düşüncelerin bittiği gözüküyor. Ve yerine de bakın günlük güneşlik güneş kartımız gelmiş. Artık daha aydınlık, daha neşeli, daha keyifli günlerin yolunuza böyle bu şekilde devam edeceğiniz gözüküyor. Yani burada sizi alta çeken o düşüncelerden sıyrıldığınız zaman artık bir rahatlama, bir cıvıltı, içinizdeki çocuğun yeniden neşelendiğini, neden, hani yeniden e, heyecan sardığını görebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Burada ikili bir ortak anlaşma var. Artık seçtiğiniz hikaye her neyse gidip artık ortaklaşa siz ortaklığı teklif edebilirsiniz veya size gelen belki teklifleri siz değerlendiriyordunuz da artık hani o anlaşmayı sağlamaya gidiyorum diyebilirsiniz. Artık aydınlık geldi. Gözünüzün önünde her şeyi görebilecek ve ileriyi görebilecek bir düşünceye, temiz bir zihne sahip olduktan sonra burada rahatlıkla bir anlaşma sağlayacağınızı söylüyor ve kadersel olarakmış zaten bu hikaye sevgili izleyicilerim. Aralık ayında kadersel olarak bir anlaşmayı sağlayacağınız gözüküyor teke indirdikten sonra. Böyle teke tek el sıkışması ve uzlaşma, anlaşma, hatta resmi devlet dairelerinde burada bir el sıkışma var. Ee, kadersel olarak tertemiz bir sayfaya başladığınız gözüküyor. Bakın kadersel olarak bir sayfa bitmiş, yüklerinizden arındığınız, zihninizi boşalttığınız, temizlediğiniz ve tertemiz bir sayfaya geçtiğiniz gözüküyor. Bu Aralık ayının ikinci yarısında, yani on beşinden sonra artık yepyeni bir karar alma, birisiyle bir iletişime geçme, konuşma eyleminde bulunacaksınız. O konuştuktan sonra bu konuşma daha çok böyle duygusal konuşma olacak. Ya sevdiğiniz bir insanla yüz yüze gelip konuşmak ya da böyle bütün duygularınızı anlatabileceğiniz bir hikayede, bir enerjide olacaksınız. Belki daha önce çok çalışıp çok çabaladığınız bir hikayeydi. Çok değer verdiğiniz ve çok önemsediğiniz bir hikayeydi. Burada aslında o hikaye ayağınıza kadar gelmiş sevgili izleyicilerim. Ama siz onu görememişsiniz. O benim nasibim değil demişsiniz. Kader sizi yeniden bir araya getirecek. Bu kadersel bir sayfa, kadersel bir konuşma, kadersel bir başlangıç size bekliyor. Bakın hani kader çarkıyla, ama bu sefer diyor ki dersini aldın. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Artık bu sayfaya tertemiz başlamaya hazırsın. Madem senin için bu kadar önemli, bu kadar değerli, artık beklemenin bir anlamı yok. Bekletme. Hadi o adımını at ve o kısmetini kendine çekmeye çalış demiş burada. Burada kısmetinizi göremiyorsunuz. Bakın siz bu tarafa bakarken emeklerim, emeklerim, değer verdiklerim derken kısmet ayağınızda fakat göremiyorsunuz. Siz bakamıyorsunuz burada sevgili kovalar.
Evet, şu dinlenmeyi gerçekleştirdikten sonra şurada biraz böyle emeklerinize bakıyorsunuz, gözünüz hiçbir şey görmüyor. Kısmeti görürseniz eğer sevgili izleyicilerim imparatoriçeye dönüşeceksiniz. Yani güzelleşmek, bolluk, bereket, büyümek, genişlemek, genişletmek, her şeyi büyütmek, parayı büyütmek, aşkı büyütmek, aileyi büyütmek, malı mülkü büyütmek, genişletmek, işleri büyütmek. Yani burada her şeyde bir güzellik var sevgili izleyicilerim. İşlerinizde, ilişkilerinizde, her şeyinizde güzellik geleceği gözüküyor. Şurada bir e, olumlama yapalım mı? Burada ayağıma gelen kısmetleri görmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bakın burada gördüğünüz andan itibaren imparatoriçeye dönüşeceksiniz ve güneş kartı da imparatoriçenin altına gelmiş. Bu demek oluyor ki gör, görürsen eğer bir şeyi aydınlandığın zaman e, gördüğün şeyler seni imparatoriçeye çevirecek. Yani siz de görünür olacaksınız. Güneş, güneşin size yansımasıyla siz de o ışığından faydalanıp bir imparatoriçeye dönüşebilirsiniz. Burada farkındalığınız artabilir. Sizin de farkındalığınız artabilir. Sizin e, fark edilme, hani fark edilebilme ihtimaliniz de yükselir. Burada görüleceksiniz. Artık ben buyum, ben buradayım, beni gör dediğiniz bir Aralık ayı sevgili izleyicilerim. Burada işleriniz, yaptığınız işler görünebilir, sevginiz görünebilir, sevdiğinize kendinizi gösterebilirsiniz veya da sevdiğinizle artık birbirinizi e, hani artık birisini hayatınıza alabilirsiniz. Şurada bir ikili anlaşma vardı. Belki bir aşk alıyorsunuz hayatınıza. Artık herkesin görmesini isteyebilirsiniz. Yani burada gizli saklı bir şey kalmayacağı gibi de çok güzel eylemlerde bulunacaksınız gözüküyor. Şimdi sevgili kovalar, burada e, para ikilisi ve kupa kraliçesi gelmiş. Diyor ki size, şurada güzelleşmek o kadar kolay değil. Senin çok fazla yoğun tempoda çalışman gerekiyor. Bayağı böyle ikili işler ya da her işe koşmak, her şeye yetişmek senin için biraz yorucu olsa da bunu yapman gerektirecek. Daha sonra rahatlayabilmen için bakın, İmparatoriçe olduktan sonra yani bir işleri büyütmek, ilişkileri büyütmek ve güzelleştirmek biraz emek, biraz çaba, biraz gayret isteyecek. Her yere yetişmek, her şeye yetişmek, her şeyi yapabilmek becerisine sahip olmanız gerekiyor. Fakat burada her şeyin üstesinden geleceksin, merak etme. O güç, o kuvvet, o kudret sana gelecek ve şöyle bir şekilde kupa kraliçesi şeklinde rahata ereceksiniz gözüküyor. O ruh, o huzuru, o ruhunuzun içindeki e, bir rahatlığı, sakinliği, dinginliği yaşayacaksınız o yorgunluğun ardından ama o rahatlığı yaşayacağınız gözüküyor.
Peki sizinle birlikte ikili, şuradaki ikili anlaşmalar varsa tabii ki ikili anlaşmaları kimlerle gerçekleştirebilirsiniz? Kadersel olarak hayatınızda bir boğa burcu, bir aslan burcu, bir terazi, e, yengeç ve de balık burcu diyebilirim. Akrep ve balık burcunu da eklemek istiyorum su gruplarından ama özellikle de tabii ki yengeç burcu ağırlıklı da diyebilirim. Yine de siz su gruplarında alabilirsiniz sevgili kovalar. Bu burçlardan birisiyle ikili anlaşma, ikili el sıkışma, ister iş, ister proje, isterse de gönül anlaşması olsun. Bir birliktelik kadersel olarak başlayacağını söylüyor kartlarımız. Ama şurada muhteşem bir başlangıç, apaydınlık, görünür bir şekilde olacağını da söylemek istiyorum. Tekrardan altını çizerek. Yani muhteşem bir anlaşma sizi bekliyor. Ee, onu parlatacağı gibi seni de parlatacak. Yani ikiniz de birbirinizi parlatacaksınız bu ilişkide veya iş anlaşmasında. Gelelim sağlık konusuna. Sağlık konusuna değinecek olursak burada sırtınız çok felaket ağrıyor olabilir. Sırtınız, omurilik soğanı, omurilikleriniz, sırtınız, kemikleriniz, beliniz, yani sırt bölgesi bu oturduğunuz yere kadar sevgili izleyicilerim boynunuzdan başlayıp felaket bir şekilde ağrı hissediyor olabilirsiniz. Bu Aralık ayında geçiyor çok şükür. Yani aslında bunun bir zamanı varmış. Sanki sınav gibi düşünün. Bu acılar her zaman için size sanki bir şeyi öğretmek istiyormuş. Acılardan sanki bir ders almanız gerekiyor gibi bir düşünün. İşte o sanki bir anda bir bitecek gibi gözüküyor. Burada baş ağrısı da var gibi. Biraz ayaklarınız ağrıyabilir. Ayak ve ayak bileklerinizin ağrıdığı gözüküyor ama oradan da biraz rahatlayacaksınız bu ay çok şükür. Bir de uzun kemikleriniz, yani bacak ve kollarınızda biraz ağrı hissedebilirsiniz. Ama dediğim gibi bakın bu, bu ağrılarınız bu ay geçecek gibi gözüküyor. Hani kalıcı gibi düşünüyorsanız, böyle öldüm bittim canım yanıyor sonuna kadar böyle mi gidecek bu acılar beni mahvediyor diyorsanız bu Aralık ayı size iyileşme veriyor, iyileşme getiriyor. Sevgili kovalar geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum hepinize. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Bakalım bilinçaltınızda sizleri nereye götürecek, ne yapmayı düşünüyorsunuz da sizleri nerelere doğru yönlendirecek birlikte bir bakalım. Biliyorsunuz bilinçaltlarımız bizim iyiliğimizi düşünür. O yüzden bilinçaltımızdaki o seslere hep kulak veririz. Şunların hepsini alsam mı karıştırsam mı bilemedim. Alalım mı? Bilemedim alsam mı almasam mı? Hadi karıştıracağım. Çünkü bayağı bir düşmüş. Evet, hani bilinçaltımızda çünkü yaşadığımız şeyleri bilinçaltımıza atıyoruz ya, hani o çocukluğumuzdan bu yana dediğimiz o bilinçaltımız e, bizi bir daha o hataları yapmamak için kulağımıza fısıldar. Hayır, hayır diyen şeyler aslında bir yandan da bilinçaltımızdır. Bizi nerelere götürecekmiş bir birlikte bir bakalım.
Aralık ayı bize ne getirecek? Yalnızlık. Yalnız olmayı düşündürecek. Biraz bize yalnız ol ve artık dileklerini gerçekleştir diyor. Bilinçaltımız bize dileklerimizi gerçekleştirmek için sessiz sessiz dilekler dilememizi, dualar etmemizi istiyor. Ama yalnızken bir köşeye çektirip bol bol bir köşede dualar edeceğiz, dilekler dileyeceğiz. Olmasını istediğimiz şeylerin olmasını dileyerek sanki çok fazla bir vakit geçirecek gibi gözüküyoruz. Ama hani Aralık ayı da bir son ay oluyor ya, on ikinci aydayız artık. Yeni bir yıla başlayacağız. Ee, bu da bize hani bir ümit, yeni bir ümit getirir. Yeni yıla girmek bize bir senelik böyle neler yapacağımızın planını, projesini hazırlatır ya hani. Siz de sessiz sessiz belki yeni bir yıla, e, önümüzdeki bu geçen yılda neler yaptığımızı ve yeni yıla nasıl başlamak istediğimizi ve dilekler dileyerek, dualar ederek, e, geçirmek isteyebiliriz gibi de gözüküyor. Şimdi burada bir haber bekliyor olabiliriz. Biraz kıskançlık yaşadığımız birisi, belki siz kıskanıyordunuz, belki de karşınızdaki kişinin kıskançlığından siz sıkılmışsınızdır. İşte öyle bir hikayeniz varsa, aranızda kıskançlık yaşadığınız birisi varsa burada ondan bir haber gelmesini düşünüyor olabilirsiniz. Haberleşmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Sessiz sessiz belki bu kişiyle haberleşmek için dua ediyor olabilirsiniz. İşte burada dualarınızın kabul olacağı gözüküyor. Dualarınıza devam edin sevgili izleyicilerim. Böyle haberleşmek istediğiniz kimse, o kişiyle haberleşme ihtimaliniz çok yüksek diyebilirim. Şimdi gelelim duygusal hayatınıza. Bilinçaltınız sizin haberleşmek istediğiniz kişileri sanırım çekim gücünüzle de dualarınızla da sizinle haberleşmeye, iletişime geçmeyi nasip edecek gibi gözüküyor. Ee, peki duygusal hayatınızda neler getirecek? Neler yaşayacaksınız, yaşayabilirsiniz? Aşk. <laughs> Hemen bir aşk geldi sevgili kovalar. Saf sevgide olacaksınız ama siz kendiniz, yani kendinizi saf sevgide sevebilirsiniz. Kendiniz saf sevgide kalabilirsiniz. Hani ille de bir aşk olsun olmasın önemli değil. Hani nefes almayı, sabah uyanmayı, uyanmaya aşık olabilirsiniz. Sabah uyanınca nefes almak, e, içtiğiniz o suyu yudumlamaya aşık olabilirsiniz. Yani kendinizi ya da böyle hani hayat fonksiyonlarının belirtisi, e, mutlu olmak, e, yaşayabilmek, hayatta bir şey katmak. Hani bunları hepimiz çok unuttuk hayatın telaşesiyle ama belki bu Aralık ayı bize sanki bir yaşadığımızı hissetmek, yaşamaktan aşk duymak, e, birisini konuşmak ve bu da kadersel olarak sanki karşımıza her şeyi sevebilme, e, belki bir gerçekten de kadersel bir aşkı da getirebilir. Ama bu kadersel aşk, şurada da bir kader, kader çarkı vardı. Kadersel olarak bir aşk gelirse eğer ki gündeminize, bunun e, hani bu ay yaşayacağınız bir aşk, bilin ki kader size onu getirdi ve onun da bir aşk yaşamanızı sağlayabilir gibi de gözüküyor.
Bakın balık çıktı. Hayallerinizin aşkı gelebilir sevgili izleyicilerim. Hani burada balık hayallere dalmak, hayal kurmak ya. Burada korktuğunuz, tedirgin olduğunuz olaylar da olabilir tabii ki ama şurada bir seçim yapma kararınız vardı tabii ki. Neyi seçsem diye hayallerinize dalıp seçim yapmak ve artık e, hani neyi dilediyseniz şurada bir dilek dilemek vardı. Sessizce istediğiniz bir şeyi de haberleşmek istiyordunuz. Demek ki gerçek aşkı dileyip gerçek bir aşk nasibinize geliyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. E, hadi gözünüz aydın. Gerçekten saf sevgiyle yaşayacağınız bir aşk. Ve artık bir şeyleri süpürme zamanı geldi. Neyi? Kıskançlığı. Kıskançlıkla ilgili artık her şeyin biteceğini söyleyebilirim. Eğer e, böyle kıskançlık yaşadığınız birisi varsa bakın telafi ediyorsunuz. Artık geçmiş geçmişte kaldı mottosunu kullanarak hayatı, o yaşayamadığınız şeyleri tekrardan telafi edeceğiniz gözüküyor. Telafi ederek bir aşk yaşayabilirsiniz. Belki aşktan yana çok canınız yandı. Hani aşık olmak istiyorum. Eşlerinize bile yeniden aşık olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Evliyim ben, bir daha mı aşık olacağım? Evet, eşinize aşık olabilirsiniz. Bir daha başkasına değil. Yani burada artık geçmişi düşünüp gerçekten de evliliğimiz, ilişkilerimiz saf sevgideymiş. Birbirimize nasıl sahip çıktık bu zamana kadar diye. Kader artık belki hayatınızdaki o şansı, şurada bir şeyi görememiştiniz. Farkında mısınız? Burada mıydı? Şuradaydı Kupa Kralı, evet. Hani ayağınızdaki kısmeti göremiyorsunuz demiştim burada. Tam, tıpkı tam şurada. İşte burada zaten kartlarda buraya çıkmış. Ayağındaki kısmeti, yani aslında eşim benim nasibim, kısmetim ve ondaki saf sevgiyi görememişim. Şimdi görüyorum diye yeniden saf sevgiye, enerji yenilenmesine ve diğer etkenleri silebilirsiniz. Hayatınızdan çıkabilirsiniz ve birlikte olduğunuz eşinize yeniden telafi edebilirsiniz. Yeniden iletişime geçebilirsiniz. Onunla tekrardan o enerjileriniz onunla birleşebilir. Yeniden eski halinizi alabilirsiniz. Nasıl olur biliyor musunuz sevgili izleyicilerim? Hani aldığım eğitimlere de bakacak olursak, burada çocuktu, işti, çocukların okulu, büyümek, hani evlilikten bahsediyorum burada. İş telaşesi, hayat telaşesi derken sonra o çocukların büyümesi, yüklerin azalması. Gerçi büyüdükçe daha da yükleri çoğalıyor ama bazen hani onların da artık kendi hikayelerini yazmaları, kendi ekmeğini kazanmaları, artık eğitimlerinin bitmesi derken artık bakıyorsunuz bomboş siz kalıyorsunuz. Ve tekrardan birbirinize daha sahip çıkabilirsiniz. Eski aşkınız ve unuttuğunuz sevgiyi yeniden tazeleyebilirsiniz. İşte böyle bir şey sanki. Kendi kendinize ikinci baharınızı yeniden yaşatabilirsiniz. O sevinci, o tutkuyu, o ateşi yeniden tutabilirsiniz. Ama hani eskisi gibi olabilir mi? Belki olamayabilir. Çünkü yaşanmışlıklar, kızgınlıklar, kırılmışlıklar vardır ama E, geçmişi silmek de şurada süpürge olduğu için diyorum. Ben kendimce söylemedim. Sadece oradaki yazıyla buradaki anlamı o kadar tatlı geldi ki anlatmak istedim. İşte her şeyi geçmişte bırakıp kıskançlıkları, belki o sessiz kalınmışlıkları, yalnız kalmışlıkları, yalnız kalmak, yalnız bırakıldım demişleri belki de geri, geçmişi silip süpürüp yeniden telafi edeceğiniz bir ortam oluşabilir bu Aralık ayında. Evet sevgili izleyicilerim, bir de bir şey vardı hani, e, yola çıktıkların, e, yolda başlar başlamaz çıktığın senin için daha iyidir diye, hani yoldayken topladıklarınız her zaman çürük olabilir gibisinden. O yüzden hani, e, sadece bu sığındığım liman daha iyi bir liman, onu daha da kuvvetlendirebilirim, e, mottosuna geçebilirsiniz bazılarınız. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim, iş, meslek, kariyer hayatınızdaki gündemlerinize bakmak istiyorum. Ateş Kralımız geldi ilk önce. Demek ki biraz odağınız iş konusunda bozulmuş gibi gözüküyor. Neden diye bakacakken tam da dünya kartı geldi. Dünya kartının gelmesiyle demek ki hayatınızı değiştirecek bir şeyler planlıyorsunuz. Artık iş hayatımı değiştirmem lazım. Belki kariyeri, belki iş yerini, belki, e, işin saatini değiştirebilirsiniz. Hani bir şeylerde bir değişiklik yapmak istiyorsunuz ya da komple işinizi de değiştirebilirsiniz. Artık bu işi bırakıp yepyeni rahat edebileceğim, kafamın da rahat edebileceği bir iş istiyorum diyebilirsiniz. Yalnız bunun için odağınızı kaybettiğiniz gözüküyor. Peki zaten şurada kartlarımız ne demişti? Sessizce bir köşeye geç ve düşün. Hiçbir şeyi düşünmeden, o konuyu oraya getirmeden sessizce meditasyon mu yaparsın, dua mı yaparsın? Nasıl bir sessizlik ve kafanı, zihnini arındırmak varsa orada bir sessiz köşeye geçip ondan sonra odağını yakalayıp hayatındaki değişiklikleri ona göre karar ver. Daha sonra hani temiz bir zihinle karar vermen gerekiyor demişti. Ki zaten daha başlangıçta zihninizi temizleyeceğiniz, arındıracağınız gözükmüştü. Burada da böyle. Hayatınızda yeni bir şeyler mi kurmak istiyorsunuz? Yapmanız gereken bir şey mi var? Çünkü dünyanızı değiştirmeye çalışıyorsunuz siz. Burada odağınızı kaybettiğiniz için odaklan, odaklan, odaklan diyor. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Veya da, ımm, nasıl desem, odaklanamıyorsan bilir bir kişinin desteğini iste. Hani sizin yaptığınız bir işi tecrübeli, uzman, işinin ehli olmuş birisinden bir tavsiye al. Veya da bir danışmanlık alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz diyor. Şimdi dünyanızı değiştirirken yaptığınız, ektiğiniz, kendinizi çekirdekten yani tohumdan böyle filizlenerek gittiğiniz güzel bir, e, iş beceriniz var. Bunu siz, e, harmanlayarak çok güzel bir şey oluşturmaya çalışıyorsunuz. Ama bu da gerçekten de çok güzel bir şey olacak. Dört dörtlük, tam size göre, kendi hikayenize göre dört dörtlük bir iş oluşturacaksınız. Burada ikili bir anlaşma da var. Belki Bir ailenizle veya da birisiyle, sevdiğiniz birisiyle, şurada birkaç burç saymıştım. Belki o burçlarla birlikte bir işbirliği, bir el sıkışma var gibi gözüküyor. Güzel bir kontrat imzalama. Bakın hem noter huzuru, huzurunda olabilir ya da böyle resmi devlet dairelerinde bir imza gözüküyor. Burada artık kendinize geldiğiniz, ne istediğinizi bildiğiniz, şurada sessizce hani düşündünüz ya, ne istediğinizden emin olduğunuz bir dünya oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bu ikili anlaşmayı da ona göre karar verip uygulayacağınız gözüküyor ve hayatınıza bu şekilde ilerlemeye devam edeceksiniz gözüküyor. Bir ortakla tabii ki. Burada e, yalnız çok fazla iş sizi bekliyor diyebilirim. Biraz yardım kabul etmeniz gerekiyor. Yardım almak, destek almak, başkalarının yardımına ihtiyacınızın varlığı gözüküyor. Çünkü burada hani e, biraz strese gireceksiniz gibi sanki. İlk defa o işi kurarken sanırım hani çok desteğe ihtiyacınız var. Her şeye yetişmek zorunda değilsin diyor. Herkesin sorumluluğunu, herkesin yapacağı işe yapıyorsunuz galiba. Mesela diyorum ki bir ekiple başladınız. Ortaklaşa iş, tamam, ortaklaşa imzayı attınız ama hani herkesin işine siz yetişiyorsunuz gözüküyor. Ortağınızın yapacakları işe de siz yetişiyorsunuz. Hani biraz emin olmak istiyorsunuz. Çünkü her şeyin mükemmel olmasını istiyorsunuz. Belki birkaç eleman aldınız, yardımcı aldınız size destek sağlasın diye. Yine onların işini de siz yapıyorsunuz. Her şeye yetişmekten aşırı strese girdiğiniz, gerildiğiniz gözüküyor. Tamam, mükemmel bir insansınız. Burada dünya dört dörtlük bir işe imza atacağınızı gösteriyor. Ama bu kadar da diyor kendini yorma, kendini yıpratma. Bir görevlendir, herkes kendi işini kendisi yapsın olduğu kadar diyor. Bu sefer strese girmekten aşırı derecede sağlık sorunları yaşayabilirsin. Ayakların, ayak bileklerin, sırtın, omzun, belin üzerine yük binecek. Düşün yani üzerinize aldığınız o yükler sizin sağlık sorunlarınızın yaşamasına, ortaya çıkmasına sebep olacak diyor. O yüzden mutlaka destek alın. Aldığınız desteklerle de tabii ki iş paylaşımı yapın ve onların işine karışmayın diyor. Herkes yapabildiği beceride yapsın sevgili izleyicilerim. Yine kontrol edebilirsiniz tabii ki ama çok da fazla germeyin kendinizi demiş. Evet, e, yeni işiniz hayırlı olsun diyorum. Kimlerin enerjisi çıktıysa başarılar diliyorum sevgili izleyicilerim. Şimdi benimle birlikte devam edecekler. E, aklınızdaki kişinin ismini üç kere tekrar edin. Hadi birlikte bir bakalım aklınızdaki kişinin Aralık ayı nasıl olacakmış. E, izlemeyenler ise sizi sevgiyle uğurluyorum. Harika bir Aralık ayı diliyorum. E, ve işleriniz güçleriniz rast gelsin. Sevgiler sevgili kova burçları. Şimdi aklınızdaki kişiye geçiyorum. Bakalım ne söyleyecek size aklınızdaki kişi.
Evet, aklınızdaki kişi de zihninde bazı sorunları bitirdiğini ve rahatladığını söylüyor. Artık bitirdim, yani oturttum. Aklımdaki sorunları oturttum. Çok şükür şu an biraz rahatım. Arkama yaslandım ama aklımda bazı şeyler var. Onu düşünüyorum, onun planını yapıyorum. Bakın o da sizinle, sizinle belki de aklınızdaki kişi bir e, aynı çıktı değnek ikilisi, bir sanki el sıkışma, bir anlaşma, bir uzlaşma var. Sizinle haberleşmek istiyor. Belki daha önce bir şey tam oturtamadınız birlikte. Bir anlaşma yapmak üzereyken vazgeçildi. Ama artık o anlaşmaya hazırım. Hadi gel bu anlaşmayı gerçekleştirelim diyebilir. Ya da tam tersi olabilir. Şöyle olabilir. Hani ben artık geliyorum, işlerimi hallettim, rahatladım, kafamda da o şeyi tamamladım, sorunlarımı bitirdim, sana geliyorum diyebilir. Ee, ya size geliyor ya da siz ona gidiyorsunuz. Ne olursa olsun burada bir haberleşme var ve ortak bir zafer var. Bakın artık e, güzel işlere imza atmaya hazırım, seninle anlaşmaya hazırım diyen birisi var. Tamamıyla kafasında bütün sorunları halletmiş sevgili kovalar geliyor. Ve bu seferki gelişi sapasağlam olacak. Kazançlı şeyler için ya sizi hayatına almak için geliyor ya da sizinle işbirliği yapmak için de olabilir. Hani aklınızdaki kişi belki de iş ortağınızdır. Şu kişiyle iş yapmak istiyor muyum diye de eğer düşündüyseniz, evet sizinle işbirliği yapmak için geliyor. Uzun vadeli, sağlam, garantili bir iş yolculuğuna çıkmaya bu kişi hazır. Zihninde de hazır, e, fiziksel olarak, bedensel olarak da hazır. Yalnız aklınızdaki kişi biraz kurnaz sevgili izleyicilerim, haberiniz olsun. Biraz böyle kendi menfaatini düşünen birisi. Ee, bu anlaşmada kendi menfaatleri yüzünden zaten yarıda kalmış. Sanırım kendisini çok fazla ön plana koymuş. İstekleri bitmek bilmemiş belki de. Her şeye sahip olmak istemiş ama şimdi onu bitirmiş. Bakın artık benim ağzım yandı. Ee, biraz daha temkinli olacağım diyen birisi var. Artık bütün isteklerini değil de isteklerimi yoldayken yavaş yavaş ona <laughs> e, nasıl desem, ona yuttururum desem kötü mü kelime olur? <laughs> Yani isteklerimi yavaş yavaş sindire sindire yaptırırım. Ben şimdi hiçbir şey istemeden başlayayım diyor. O isteklerini bitirmiş ama kurnazlık yapıyor. Bakın diyorum ya, şimdi hiçbir şey istemiyorum diyecek. İlerleyen zamanda yavaş yavaş şunu da istiyorum, bunu da istiyorum, şunu da istiyorum diyebilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Şurada bir imza varken imzalarken sonradan kurallar olmaz diye de bir alta bir yazı yazdırın. Yani sonradan ek istekler e, kesinlikle kabul edilemez <laughs> diye bir yazı isterseniz çok iyi olur. Çünkü onun düşüncesi benim isteklerim yüzünden, kurnazlıklarım yüzünden yarıda kaldı. Tamam bu sefer bitiriyorum, hiçbir şey istemiyorum diyor. E, çünkü kaybetmek istemiyor. Sizin gibi birisini bulmuş, kaybetmek istemiyor. İster ortaklık olsun, ister ne anlaşması olursa olsun. Bakın sevgili izleyicilerim, eğer ki bu bir aşk anlaşması ise E, evlilikle ilgili hani ilerleyen zamanda tamam evlilik istemiyorum diyebilir. Hani çok şeyler istediyse ağır şeyler, belki siz bu ilişkiyi bitirdiniz ama aklınızdaki kişi tamam senin istediğin gibi olsun diyecek. Her şey sizin gözünüzü boyayacak, manipüle edecek. Şu manipülasyon kartıdır sevgili izleyicilerim. Ben söylemiyorum, kartlar söylüyor. Şu çıktığınız yolda sizinle bir yola çıkarak, kurnazlık yaparak artık bu meseleyi bitirmek ve sizi kaybetmek istemiyor. Ne yaptıysa ama dediğim gibi bakın yine temkinli olun. Bir anlaşma mutlaka imzalatın. Pek güvenilir gelmedi. Yine de siz bilirsiniz tabii ki. Ee, burada yavaş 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 burada sizin elinizdekilerini teker teker götürecek gibi <laughs> gözüküyor. Bilginiz olsun. Evet, bu kadardı sizin yorumunuzda sevgili kovalar. Umarım harika bir Aralık ayı geçirirsiniz diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Umarım sizlere e, böyle küçük bir minik bir bilgi vererek fayda sağlamışsınızdır. Bir faydamız olmuştur diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.